Artık dördüncü periyottayız. Mücadeleye Beşiktaş başladı Mert'le. Burak Çeçen. Ali var karşısında baskıda. Şimdi Mert geldi. Burak. Burak döndü. Rufai. Mert içeriye. Erkin alamadı. Savunmada X'in dokundu. Ali geldi içeri. Ali turnikesi olmadı. Erkin kaç çekti. Burak Çeçen. Burak pası yüksek Erkin'e. Savunma dokundu topa. Cem'le geldi. İstanbul Vardar. Cem turnikesi kaçtı ama Koray tamamladı. elli bir kırk iki fark dokuz sayı. Mert ve Burak. Burak geldi. Burak Çeçen döndü. Dodo ayak çizgide. Koray başlatacak oyunu yeniden. Koray bıraktı Cem. Cem. Cem döndü. Cem bıraktı. X'in Cem. Cem bıraktı pası. Ali üçlüğü geldi. Olmadı. Dodo. Doğukan'la hücum Beşiktaş'ın. Dodo gitti. Dodo zorladı içeriği. Top elinden çıktı. Erkin'e bile çarptı top geçerken. Top oyun dışında. Koray başlatacak oyunu yeniden. Koray ve Cem. Cem geldi. Cem bıraktı. Koray. Cem tekrar. Ali yaklaştı. İndirdi ikisine. Blok geldi Burak Çeçen'den. Top oyun dışında. Vardar hücumu devam edecek. sekiz saniye hücum süresi. Ali indirdi. X'in. X'in Ali'yi dışarı. Faul dediği var. Beşiktaş'ta Ömer geliyor oyuna. Erkin oyun kenarında. Hocam hiçbir şey yapmadı orada. Normaldi. X'in Ali başlattı. X'in Koray. Ali. Ali döndü yukarı. Koray. Mert geldi. Mert şutu var. Top çemberden sekti. X'in içeride tuttu. Ahmet Mert Rufai pası Dodo. Dodo döndü Ömer. Ömer önce fake, ardından basket. elli üç kırk iki. Cem. Cem.
Doruk gelecek oyuna. Altay da geldi oyuna. Ali ve Cem oyun kenarındalar. Doruk bıraktı. Koray çok sert pas. Hem uzağa hem sert pas. Altay alamadı top oyun dışında. Beşiktaş başlayacak oyuna yeniden. Mert. Burak'la paslaştı. Geldi hücum alanına. Mert döndü Dodo. Mert. Mert geldi. Dodo. Dodo zorladı içeriği. Turnike olmadı. Koray. Hızlı hücum Vardar'ın. Koray yüksek pası Mert. Döndü geriye. Koray şutu var. Olmadı çemberde. Seken top Doruk kazandı tekrar. Mert. Tekrar Doruk. Doruk Mergen döndü. Burak kazandı topu. Smaç gelir Burak'tan. Yapmadı. Mola geldi oyuna. elli beş kırk iki. Fark yeniden on üç sayı. Vardar ikinci molasını aldı. Dördüncü periyotta. yedi dakika altı saniyemiz kaldı maçta.
Mola dönüşü Koray başlattı oyunu. Doruk'la geliyor. Vardar Doruk bıraktı. Şut geldi. Üç sayılı. Mert yaptı basketi. Mert geldi. Mert'e Mert faulü var. İki serbest atış kullanacak Mert faul çizgisinden. İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Tekrar aldı. Yaptı Ahmet Mert Rufai. Doruk'la geliyor. Vardar hücuma. Eksin Doruk. Doruk geldi. Turnike olmadı. Nefes kaçırdı. Nefes yine kaçırdı. Nefes dondu üç kişi arasında yine kaçtı. Doruk aldı reboundu. Yüksek pas Mert içeride tuttu. Eksin top oyun dışında. İçeride dönerek nefes top kaybı Burak. Tekrar top kaybı Beşiktaş'ta. Doruk bıraktı Koray. Koray geldi içeri. Turnike Koray yine kaçtı. Nefes şut sonunda yaptı. elli yedi kırk yedi skor fark on sayı. Nefes'in ayakkabı bağlamasını bekliyoruz. Nefes nefes aldırıyor takıma.
Oyuncu değişikliği var. Cem geldi oyuna. Nefes oyun kenarında. Hızlı hücum Mert. Mert döndü. Dodo içeride. Dodo turnikesi ve basketi var. elli dokuz kırk yedi. Doruk pası yüksek. Mert Doruk. Pas içeriye Mert'e. Mert döndü. Faul düdüğü var. Ömer'e. Ömer Uludağ faulü. Nefes tekrar oyunda. X'in oyun kenarında İstanbul Vardar'da. İlk atış. Başarılı Mert. İkinci atış olmadı. Koray. Koray döndü. Nefes. Yine kaçırdı nefes. Pas Burak'tan. Ahmet Mert Rufai. Dodo. Dodo geldi hücum alanına. Dodo bıraktı. Ömer. Son dört dakika elli iki saniye. Ömer geldi. Ömer Uludağ pası. Rufai bomboş. Nefis asist Ömer'den. altmış bir kırk sekiz fark on üç sayı. Cem nefes. Cem'le oynadı yeniden. Cem zorladı Dodo'yu. Cem içeride. Dondu Koray'a. Koray şutu geldi. Kısa kaldı. Burak Çeçen. Ömer Uludağ çizgiye bastı. Ömer dönerken Vardar başlayacak oyuna yeniden. Doruk. Koray Doruk. Doruk. Faul düdüğü var yine Burak'a. Faul hakları doldu Beşiktaş'ın. dört dakika on dokuz saniye kala bir takım faulü var İstanbul Vardar'ın. Doruk Mergen. Doruk bıraktı. Nefesten önce topa dokunan Rufai var. Top oyun dışında. Tekrar başlatacak oyunu Vardar. Nefes.
Doruk bıraktı. Mert pasında Cem. Cem geldi içeri. Cem turnikesi var. ellinci sayısı Vardar'ın. altmış bir elli skor. Burak. Mert. Mert döndü. Burak. Burak Çeçen. üç sayılık mora. Ömer olmadı ama Rufai tamamladı. altmış üç elli. Doruk. Cem üç sayılık. Olmadı. Mert. Mert de geldi Beşiktaş. Mert terse döndü. Burak Çeçen ölçtü, biçti, gönderdi. Olmadı. Ölçüyü yanlış almış. <laughs> Doruk indirdi. Çok öne Mert. Rufai. Rufai bıraktı. Burak Çeçen turnikesi var. Son molasını aldı İstanbul Vardar. üç dakika on sekiz saniye kala son molası Vardar'ın. altmış beş elli skor. Fark on beş sayı. Beşiktaş üstünlüğü devam ediyor.
Nefes alıyorum. Ona okuyorum.
on altı yok kadın değil mi?
<laughs> Ona mı bağladık? <laughs> İyi tamam. Her şey konuş, serbest, her şey serbest. Ama bunu herkes biliyor. Baksana zaten şey, senaryo.
Herkes ne diyor?
Zaten kadınlar o duymak istediğini konuşuyor.
Ee,
İşine geleni görüyor. Gelmiyor. İstersen şey yap, saray yap, fark etmiyor. Gelmiyorsa orası yok.
ya beni yedi düvel tanır, buradan herkese yapıyorum bunu ya.
Biliyorum, biliyorum. Evet.
Onun makarası olmadı mı zevkim var, sıkıntılanıyoruz burada ya.
Tabii. Biliyorum. Biz de keyif alıyoruz bak burada.
Başka maçta.
E sen nedir? Ee, yedi sekiz senedir çektiğin çocuklar var. U on birden beri çektiğin çocuklar var. U on sekize geldi, yedi sekize geldi. U on birde çok çocuklar var. Bu tek değil. Bir taş topluyor ya.
Aynen.
Ne flaşlı bir <laughs> Şimdi var ya zıp diye yolluyorum. Çok güzel olmuş ama ya.
Mola dönüşü İstanbul Vardar başlayacak oyuna. Berat oyunda yeniden Koray.
Koray geldi. Mert baskısı var Koray. Berat. Koray. Koray geldi. Erkin'in üstünden şutu olmadı. Rebound'u aldı Mert, döndü ama Mert baskısı var. X'in paylaşılamayan top kararı var. Vardar başlayacak. Hücum sırası İstanbul Vardar'ınmış. Ali bıraktı X'in. X'in döndü içeriye. Turnikesi olmadı Ali. Savunma dokundu Dodo. Dodo geldi hücum alanına. Dodo döndü geriye. Araya dokunan Mert var. Mert geldi ama Beşiktaş'ın Mert Köse de geldi. Blok attırmadı Erkin. Top yerde Erkin bıraktı Dodo. Dodo pası Mert. Mert döndü. Erkin Kaş içeride. Erkin yaptı basket faulü. altmış yedi elli skor. Fark on yedi sayı. Bir de serbest atış kullanacak Vardar faul çizgisinden. Teknik faul geldi yine Vardar'a. Öyle mi hocam? Altay geldi oyuna. Yok, teknik faul yokmuş. Ben uydurdum. <laughs> Umut geldi oyuna. Ne bileyim öyle işaret yapınca. Erkin yaptı. altmış sekiz elli. Koray. Altay. Berat Altay. Tekrar Berat. Berat geldi içeri. Terse şut üç sayılık Mert. altmış sekiz elli iki. Burak Çeçen. Burak pası çapraza. Umut. Döndüşte olmadı. X'in Burak dokundu, kazandırdı Dodo'ya tekrar. Dodo döndü, Mert kazandı. Özür diliyorum, Mert değil ya. Pardon. Kim? Altay. Altay'ı nasıl karıştırdım ben ya? Altay. Dodo oyun kenarında. Demir oyunda. Vardar başlayacak oyuna. bir dakika kırk saniyemiz var. Fark on beş sayı. Berat bıraktı X'in. Altay. Altay döndü tekrar Berat. Dışarı çıktı Berat. Topla birlikte dribbling yaparak oyun dışında Berat. Mert başlatacak oyunu.
Burak. Demir döndü. Mert. Mert indirdi. Erkin Kaş. Erkin dipte yaptı basketi. yetmiş elli üç. Altay. Mert bıraktı Berat. Altay. Berat. Berat geldi içeri. Turnikesi. Berat basketi var. yetmiş elli beş fark on beş sayı. Son dakikaya girdik artık. Burak. Burak Çeçen. Burak Çeçen döndü içeriye. İndirdi pası Erkin'e. Erkin olmadı. Eksin Burak dokundu. Tekrar kazandı. Yaptı basketi Burak. Son kırk iki saniye Mert döndü. Yaptı basketi. Doruk Köseoğlu oyunda. Burak Çeçen oyun kenarında. Son kırk saniye. Mert. Demir. Demir geldi. Faul düdüğü var. Berat. yirmi üç saniyemiz var maçın bitmesini. Erkin oyun kenarında Beşiktaş'ta. Demir. Mert. Mert geldi içeri. Mert turnikesi. yetmiş dört elli beş. Koray geldi içeri. Maç bitiyor. Birbirinizi sakatacaksınız abiler. Maç bitti abi ya. Koray iki atış kullanacak. Faul çizgisinden İlk atış olmadı.
İkinci atış olmadı. Beşiktaş aldı rebound. Hala mı devam ediyorsunuz ya? Mert atma dedi koç. yetmiş dört elli beş maç sonucu. Beşiktaş üstünlüğü var. Tebrikler.